Kars kadim bir kenttir. Kars halkların ve inançların, kültürlerin bahçesidir. Kars bütün farklılıkların bir arada barış içinde yaşama kültürünün en güzel örneklerini veren şehirlerimizdendir. İşte bu özellikleriyle Kars H D P fikriyatının da kök verdiği, boy verdiği topraklardandır. Bu düzen değişecek. Mutlaka değişecek. Bizimle değişecek, sizinle değişecek. Bizler bu ülkede yeni bir başlangıç istiyoruz. Bu ülkede demokratik dönüşümün yolunu açmak istiyoruz. Barışın zeminini güçlendirmek istiyoruz. Emeğin hakkının hakkını alacağı bir düzen kurmak istiyoruz. İşte bu amaçla Emek ve Özgürlük İttifakı'nı oluşturduk ve şimdi bu ittifakı büyütmek için bütün çalışmaları yürütüyoruz. Bu toplumda kini, düşmanlığı yok edecek politikalar, anlayış, irade bizlerdedir. Halkların özgür, inançların eşit olacağı bir ülkeyi kuracak gücümüz var, inancımız var, irademiz var. Ve barış asla vazgeçemeyeceğimiz, vazgeçmeyeceğimiz bir hedeftir. Savaşlara karşı dimdik ayakta duracağız. Savaş karşıtı en geniş birlikteliği oluşturacağız. Tek yol barıştır. Çözüm için tek yol demokratik siyasettir. Tek yol müzakere ve diyalogtur.